Konut fiyatlarını uçurdu. Yalan, yalan. Rıdvan Akgün yine konuşmuş. Ya gerçekten Rıdvan Akgün ve Emlakçılar Odası Başkanı gece yataklarına rahat giriyorlar mı bilmiyorum. Çünkü deprem zamanı çevrilen numaralara göz yummaları bile benim bu kentte emlakçı sektörüne asla güvenmemi imkansız kıldı. Ha bugün göçün etkisi, yani bir İzmir mi göçtü İzmir'e? İzmir'in bugün nüfusu nedir Allah aşkına? Bir İzmir mi göçtü? Konut fiyatlarını göç falan uçurmadı. Konut fiyatlarını sevgisizlik uçurdu, hainlik uçurdu, şeytanlık uçurdu. Paraya tamah etme, çıkara biat etme uçurdu. Kendi halkını yok sayma uçurdu. İşte burada belediye başkanlarının önemi var. Bayraklı'da emlak anlamında hala da öyle numaralar çevriliyor ki bir tane CHP'li milletvekili, bir tane CHP'li meclis üyesi, bir tane CHP'li belediye başkanı dikkatini çekemedik. Millet hakkında çürük raporu olan daireler bile 20-25 bin liradan kiralanıyor ve kiracı bulunabiliyorsa ben burada her şeyi sorgularım. Sorguluyorum zaten. Onun için diyorum zaten. O 14 adaydan hiçbiri aklıma da yüreğime de yatmadı. Yatmadı. Arkadaş, Yeşilyurt'un daracık sokaklarında, Balçova'nın daracık sokaklarında 30 yıllık, 40 yıllık evler 10 bin liradan başlıyor. Balçova'da 10 bin liraya yer yok. Ya biri olarak ev sahiplerine bir şey zerk etmiş. Bakın tarihin görmediği emlakçı numaraları öğrendim ben. Eskiden emlakçı ne iş yapardı? Evim var kiralayacağım. Ya da kiralık ev arıyorum. Emlakçıya giderdim. Emlakçıya emlakçıya derdim. O da buyurun hoş geldiniz derdi. Evim var kiralar mısın? Ev var mı kiralayabilir miyim? Olay buydu. Ha şimdi emlakçılar ajan oldu, ajan.
Ajan oldular ya. Mahalleleri teftişler, böyle tabletlerle fotoğraflar, kulisler, seçilmiş bazı kafeler, çevre il ve ilçelerdeki emlakçılarla ittifaklar, özellikle emekli insanların oturduğu kiralık dairelere hedef seçmeler, hem ev sahibi hem apartman ya da site yöneticileriyle yakın ilişkiler kurmalar, kiracı olarak oturan polis, öğretmen, işte devlet memuru, onları listelemeler. Konut fiyatlarını göç uçurmadı. Ekonomik krizin fırsatçılık boyutu uçurdu. Mehmet Şimşek kira fiyatları düşüyor demiş. Kafayı yemiş. Al gelin. Size geçenlerde anlattım. TOKİ'nin yeni yaptığı binalar bunlar. Tamam mı? Ama bu ana caddede değil. 71 metrekare, 70 küsür metrekare, 20 bin lira kira isteniyor. 20 bin lira. Neden 20 bin dedim? Yani nedir? Bakın. Hani bir vur bin A işit. Bir de böyle bir olay var. Öyle bir bizim yani